Semanın, meleklerin şehitliğine şahitlik yaptığı muazzez Emre şehidimizin sizler de şehadetine şahitlik eder misiniz? Şehidimizin üzerimizde bıraktığı bir takım hak ve sorumluluklar var. Şehidimize karşı dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal. Haklarınızı helal ediniz. Helal. Haklarınızı helal ediniz. Helal. Yüce Mevlam helalliğinizi, hüsnü şehadetinizi en güzel şekilde kabul eylesin. Bizlere de, Necip milletimize de, bütün evladı yerlerimize de vatan, millet, din, iman aşkını her daim canlı tutan, bunun için gerektiğinde gözünü kırpmadan fedai can eyleyen bu şuur ve bu duyguyu lütfeylesin inşallah. Şimdi şehidimiz için namaz kılacağım.
Evet, değerli kardeşlerim, Allah için namaza, Peygamber için salavata, şehidimiz Emre Albayrak için duaya, uyun önünüzdeki hazır olan İmam-ı Aziz'a.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muazzez şehidimiz için, tüm şühedalarımız için, ahirete irtihal eden gazilerimiz için, tüm geçmişlerimiz için, Allah rızası için El Fatiha.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gına azaben nar ve edkhilna cennete ma'al ebrar. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, sana binlerce defa hamdü senalar olsun. Habibi Edib'in Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e binlerce defa salat ve selam olsun. Ya Rabbi, senin dinin, imanın, senin bize göndermiş olduğun mukaddesatın, vatanımız, milletimiz, devletimiz ve ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için canını feda eden aziz şehidimiz Emre Albayrak'ın namazını kıldık. Onun için dua ediyoruz. Dualarımızı, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, geride bırakmış olduğu ailesine ve onun daha büyük ailesi olan aziz milletimize başsağlığı diliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizler de bu şehidimiz için son nefesimizi vereceğimiz bir zamanda buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deme suretiyle fani dünyaya elveda, ahiret alemine Kur'an'la, imanla birlikte merhaba diyebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, birliğimizi, beraberliğimizi, dirlik ve düzenimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi cümlemizi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Geçmişlerimize rahmet, şurada amin diyen aziz cemaatimizin ellerini açıp gönülleriyle beraber sana yalvaran kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. İsteme, isteme ben ey şehit oğlu şehit, şehidimizi rahmeti rahmana uğurluyoruz. Ya Rabbi bu şehidimize Peygamberimiz kucağını açmış, isteme benden makber, sana kucağını açmış duruyor peygamber diyen şey, şairimizin sözüyle onu uğurluyoruz. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Evet, değerli kardeşlerim, şehidimiz
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve Babası geliyor, baba geliyor, baba geliyor. Babaya yol aç. Babaya yol aç. Babaya yol açın. Babaya yol açın, babaya yol açın. Babaya yol açın.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! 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 Allahu Ekber! Ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!